Kapısının 1 Ağustos 2024 itibarıyla 66 milyonu aşan kullanıcı sayısına ulaştığınızı hepinizle paylaşmak isterim. Bildiğiniz üzere E-Devlet kapısına giriş yapabilmek için 15 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. 66 milyon kullanıcı ile Türkiye'de 15 yaş üstü nüfusun %96'sı bugün E-Devlet kapısının kullanıcısıdır. Artık bu alanda çok fazla ilerleme kaydedecek alanımız kalmadı. Neredeyse toplumun tamamını kapsamış durumdayız. Bu rakam ülkemizde dijital okur yazarlığın yükselişte olduğunu da göstermektedir. Türkiye E-Devlet Kapısı sadece niceliksel bir büyüme ile değil, niteliksel gelişimi ile de gurur kaynağımız olmaya devam etmektedir. Türkiye E-Devlet Kapısı 2024 yılı Avrupa Komisyonu E-Devlet Kıyaslama Raporu'nda 83 puanla AB ortalamasının üzerinde bir puan alarak 37 ülke arasında 10. sırada yer almıştır. Bizden önde olan ülkelere baktığınızda genellikle düşük nüfusu olan Kuzey Avrupa ülkeleri olduğunu görüyoruz. Hepsinin nüfusunu topladığınızda ilk 9'u neredeyse bizim nüfusumuzun daha altında. Fransa 19. sırada, Almanya 26. sırada, İtalya 28. sıradayken Türkiye 10. sırada bu listede yer almış durumda. AB üyesi olmayan ülkeler arasında en iyi lider ülkelerden biri olarak tanımlanmaktayız. Ülkemiz kullanıcı desteği, dijital posta, temel veri kaynakları ve sınır ötesi kullanıcı desteği alt başlıklarında 100 tam puan alarak birinci sırada yer alan ülkelerden biri olmuştur. Raporda Türkiye kullanıcı odaklılık başlığında 99,6 puan ile ikinci sırada, şeffaflık başlığında 82 puan ile 5. sırada, anahtar kolaylaştırıcılar başlığında 95 puan ile 4. sırada bulunmaktadır. Türkiye'nin tüm bu başlıklarda AB ortalaması üzerinde bir başarı gösterdiğini ifade etmek isterim. Raporda ayrıca sağlık, taşınma, ulaşım ve adalet kategorilerinde Türkiye ilk 10 ülke arasında bulunmaktadır. Değerli katılımcılar, bugün E-Devlet kapısında yer alan 8 binden fazla hizmet kullanımının %12'sini bütünleşik hizmetler oluşturmaktadır. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin kurulmasıyla birlikte E-Devlet kapısının 2018 yılından sonra yakaladığı ivme takdire şayandır. Bu çerçevede ofisimizi yaptığı çalışmaları da takdirle ifade etmek istiyorum. 2018-2024 yılları arasında E-Devlet kapısında yürütülen çalışmalar dikkate alındığında entegre kurum sayısında bu 6 yıllık dönemde %114 artış olduğunu ve hizmet sunan kurum sayısının bugün 1000'i geçtiğini görüyoruz. Sunulan hizmet sayısının da %101 arttığını görüyoruz. Aynı dönemde 4000'li rakamlardan bugün 8300'ün üzerinde hizmetin E-Devlet kapısı üzerinden sunulduğunu görüyoruz. Kullanıcı sayısını az önce ifade ettim. Bu 6 yıllık dönemde %60 artışla neredeyse nüfusun tamamını, %96'sını kapsar hale geldiğimizi görüyoruz. Giriş sayısında, E-Devlet'e giriş sayısında, kapıya giriş sayısında da %329'luk bir artış yaşandığını görüyoruz aynı dönemde. Dolayısıyla bu şunu gösteriyor, kişi başına kullanımda da ciddi bir artış var. Elbette bu başarı tüm ilgili kurumlarımızın özverili ve vatandaş odaklı hizmet sunum yaklaşımının bir yansımasıdır. Sizlerin de huzurunda bu süreçte yer alan tüm çalışanlarımıza ve kurum temsilcilerimize bir kez daha teşekkür etmek isterim. 2021 yılında açıkladığımız yapay zeka stratejimizin 2024-2025 dönemini kapsayan eylem planını geçtiğimiz günlerde kamuoyu ile paylaştık. Ayrıca milli teknoloji hamlesi ve dijital Türkiye hedeflerimiz doğrultusunda dijital devlet stratejisi, kamu bulut stratejisi, kamu veri alanı, ulusal veri stratejisi gibi çalışmalarımızı da birer birer hayata geçireceğimizi duyurmak isterim. Değerli katılımcılar, önümüzdeki dönem hedeflerimiz arasında siber güvenliğimizi güçlendirmek, yerli ve milli yazılımlarımızı yaygınlaştırmak ve başarıyla bugüne kadar hayata geçirdiğimiz ürünlerimizi ihraç ederek bilgi tabanlı ekonomik gelişimimizi hızlandırmak bulunmaktadır. Hizmetlerin dijitalleşmesi sadece bürokratik yüklerin azalması değil, aynı zamanda hayatın kolaylaşması, vatandaşlarımızın daha zahmetsiz, daha hızlı, daha güvenli ve kaliteli hizmet alması demektir. İşte bu bağlamda E-Devlet kapısında yeni tasarladığımız hizmetlere ilişkin kısa bilgiler vermek isterim. <clears throat> Son dönemde uygulamaya koyduğumuz hizmetlerden biri müze kart entegrasyonu oldu. Artık cep telefonunuzda bir kare kodla müzelerdeki turnikeleri geçebiliyorsunuz, girebiliyorsunuz müzelere. Kısa süre içinde 390 bin mobil müze kart dağıtılmış durumda. Mobil kaza tutanağını da 20 Mayıs'ta hayata geçirdik. Şimdiden 59 bin kişi bu hizmetten faydalandı.
E-Devlet Kapısı kullanıcıları kira kontratlarını yıl sonuna kadar E-Devlet Kapısı üzerinden yapabilecekler. Bu da gündemimizde olan önemli bir hizmet. Özel sigortalarım başlığı altında bütünleşik hizmetlerin kademeli bir şekilde geliştirilmesiyle tüm sigorta poliçeleri bilgilerine tek nokta üzerinden erişim sağlayabilecek ve işlemler gerçekleştirilebilecek. Bu da önemli bir hizmet olarak gündemimizde ve kısa vadede gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Yine mobil cüzdan uygulamasını devreye alıyoruz. Artık internete bağlanmadan offline olarak da cep telefonunuzdaki bir uygulamayla verilerinizi kamu hizmetlerinde kullanma imkanına sahip olacaksınız. Vatandaşlarımız bu imkana sahip olacaklar. Dijital internetin olmadığı ortamda da dijital cüzdanlarına aktardıkları verilerle kamu hizmetlerinden yararlanma imkanına sahip olacaklar. Yakın dönemde yürütülen çalışmalardan biri de belediye hizmetlerinin kategorize edilmesi ve yaygınlaştırılması olmuştur. Bugün e-devlet hizmetleri konusunda e-devlet kapısında 12 kategori altında mahalli idarelerin hizmetleri sunulmaktadır. E-Devlet kapısında 494 belediyeye ait 3981 dijital hizmet halkımıza sunulmaktadır. Ayrıca aynı anlayışla yükseköğretim kurumlarında da kategorizasyon yapıyoruz. Yakın bir gelecekte belediye hizmetlerinde olduğu gibi yükseköğretim hizmetlerinde de gerek öğrencilerimize gerek akademisyenlerimize çok daha etkili bir şekilde E-Devlet kapısı üzerinden bu hizmetler sunulmuş olacaktır.